Bu yemeği yoğun istek üzerine yaptım. Bugün size tavuktan güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. İşimize ciğerleri doğrayarak başlayalım. Birleşik yerlerden şöyle parça parça ayıralım. Bunlar suya girdiği zaman daha da irileşir. Temizlenecek yağ parçaları varsa onu alalım. Yani ciğerlerin parçasını fazla büyük yapmayalım. Suya girdiği zaman daha da büyür. Onun için ufak doğrayacağız. Şöyle bir parça gösterelim. Bunlar daha da büyüyecek suyun içine girdiği zaman. Arkadaşlar tavuk yüreğinin içinde kan pıhtısı olur. Şöyle hafiften açacağız. Çok fazla değil. Bunu suyla yıkadığımız zaman direkt içinden akar gider. İçinde kalmaz. İsterseniz bıçakla alın, isterseniz suyla yıkayın. Tavuk ciğerleri hazır. Şimdi sıra geldi malzemesini doğramaya. Soğanlarını doğrayalım. Soğanları fazla ufak olmasın. Tabandan lezzet vermesi için bir diş sarımsak. Asıl sarımsağı daha sonra kullanacağız. Kapya biber elinizde varsa kullanın, yoksa kullanmayın. Kapya biber şart değil. Bir tane de domates kullanacağız. Patatesler kuşbaşı olacak, fazla iri olmasın. Soğanımız, domatesimiz, biberimiz, patatesimiz hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizin altını yaktık. Yarım fincan civarında sıvı yağ ilave ediyoruz. Soğanımızı ilave ediyoruz. Soğanımızın içinde sarımsak var. Daha sonra tekrar biz bunda yine sarımsak kullanacağız. Soğanımızı kavurma işlemine başladık. Soğanımız kavrulmaya başladı. Çiğ kokusunu attı. Bir yemek kaşığı domates salçası şöyle gösterelim. Domates salçasını da iyice bir kavuracağız soğanla beraber. Onda da bir çiğ koku kalmasın. Hazır salça kıvamından ev salçası kıvamına gelsin. İyice kavrulduğunu nasıl anlarız? Dibine yanmaya başladığı zaman iyice kavrulmuş demektir. Arkadaşlar salçamız iyice kavruldu. Tencerenin dibine yapışmaya başladı.
Tam bu aşamada domatesin biberini katıyoruz. Karışık katıyoruz. Salça domatesin biberin her tarafına değecek. Domatesin biberin her tarafına değecek ki ne kadar pişerse pişsin domates de biber de erime olmayacak, kaybolma olmayacak. Aynı canlılığında kalacak. Patatesini ilave ediyoruz. Salçayı da patatesin her tarafına değdiriyoruz. Bir kere karıştırıyoruz. Patatesler piştiği zaman aynı domates biber gibi dışı çiğ gibi görünecek. İçi pişmiş olacak. Patatesi kattıktan sonra fazla bekletmeyeceğiz. İçine yarım su bardağı bir soğuk su ilave edeceğiz. Şöyle bir taşım karıştıracağız. Ondan sonra su ayarlaması yapacağız. 2 su bardağı kaynayan su ilave edeceğiz. Daha fazla vermeyeceğiz. Sonraki su ayarlamasını ciğeri kattıktan sonra yapacağız. İlk etapta fazla su verirsek bir daha yemeğimizi ne yaparız? Su oranını ayarlayamayız. Yemek yemeklikten çıkar. Şimdi buna bir kapak kapatacağız. Arkadaşlar bir tatlı kaşığı sirke boşaltıyoruz suyumuza. Az bir de tuz atıyoruz. Bu ciğerin kokusunu sevmeyenler için yemeğimizi ocağa vurduğumuz anda haşlama yapalım. Haşlayıp haşladığımız ciğeri dışarıda fazla bekletmeyelim. Haşladığımız gibi direkt yemeğiyle buluşturalım. Ciğerimizi döküyoruz içine. Şimdi bu köpük yapacak. Kaynamaya başlayacak. Köpüğünü alacağız. Kaynadığı gibi ciğerini de alacağız. En fazla kaynadıktan sonra bir dakika bekleteceğiz. Daha fazla bekletmeyeceğiz. Ciğer kaynadı. Hemen yüzünde köpüğü alıyoruz. Fazla bir köpük de bırakmamış. Köpük yemekte temizlik görevi görür. Yemeğin içinde işe yaramaz ne kadar malzeme varsa köpüğe yapışır. Su kaynadıktan sonra 2 dakikayı geçirmeyeceğiz. Hemen ciğerlerimizi alıyoruz. Hemen kapağımızı açalım. Patateslerin çiğ gibi görünmesi sizi aldatmasın. Aynı şekilde biberler de. Salçanın koruma özelliğinden bahsetmiştim. Görüyor musunuz? En ufak bir deformasyon yok. Şöyle bastığımız zaman patates dağılacak. Ortadan bölünecek. İçinde beyaz diş gibi bir görüntü olmayacak. O yoksa yemeğimiz pişmiş demektir. Tam bu aşamada 5 diş sarımsağı ortadan böldüm. Onu döküyoruz.
Haşlamış olduğumuz ciğeri döküyoruz. Şöyle yavaşça bir karıştırıyoruz. Su ayarlaması yapacağız. Yarım tatlı kaşığı tuz. Yarım tatlı kaşığı karabiber. Bu yemek acıyı sever. Bol acı biber atın. Ben tabi acı atmayacağım. Biraz az atacağım. Bir tatlı kaşığı pul biber. Suyumuz yemeğin üzerini geçmeyecek. Şöyle baktığım zaman aslında suyumuz yeterli. Yine de yarım su bardağı kaynayan su ilave ediyorum. Kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte 5 dakika. Kısık ateşte 5 dakika daha bunu ne yapacağız? Kaynatmaya devam edeceğiz. 5 dakikayı geçirmeyeceğiz. Arkadaşlar yemeğimizin kapağını açıyoruz. Yemeğimizi bir kontrol ediyoruz. Tam 5 dakika oldu. Yemeğimiz pişti. Suyunu çekmeye başladı. Kapağı kapatıyoruz. Altını kapatıyoruz. Yemeğimiz bir özleşecek. Yemeğimizin kapağını bir açalım. Yemekteki şu görüntüye bakın arkadaşlar. Boncuk gibi oldu insan. Yemeği bozmaya bile kıyamıyor. Tabi nazar değdi, patates oraya uçtu. Kendi kendimize nazarımız değiyor falan. Kesinlikle önerebileceğim bir yemek. Kimse bunun tavuk ciğerden yapıldığına inanmaz diyebilirim. Lezzeti de öyle. Şöyle bir çevirelim. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. Sizi mahcup düşürmez. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.